Farkından yararlanılarak uygulanan ayırma yöntemlerini anlatacağız. İlk ayırma yöntemimiz özütleme, diğer bir adıyla ekstraksiyonla başlayalım. Özütleme, bir karışımdan istenilen maddenin bir çözücü yardımıyla ayrılması işlemidir. Ayrılacak maddenin hangi fazda bulunduğuna göre katı sıvı veya sıvı sıvı ayırma yöntemlerinden birini kullanabiliriz. Adından da anlaşılabileceği gibi özütleme, yani bir maddenin özünü alma. Mesela şeker pancarından şeker elde edilmesi buna örnek verilebilir. Aynı şekilde çay gibi içeceklerin hazırlanması, tuzlu topraklardan tuz elde edilmesi, ilaç ve parfümlerin ham maddelerinin elde edilmesi ve bazı bitkilerden yağ elde edilmesi de yine katı sıvı ekstraksiyona örnek olarak verilebilir.
Bazı sıvı sıvı karışımlarda da biz bu özütleme yöntemini uygulamaktayız. Bunun için karışımı ayırmak istediğimiz maddeyi iyi çözen bir çözücü eklenir ama bu karışımda karışmayacak bir çözücüdür. Ardından sıvılar ayırma hunisiyle ayrılır ve diğer kalan kısım da damıtma ya da buharlaştırma ile elde edilebilir. Bu çözücü olarak eklediğimiz madde ayırmak istediğimiz maddelerden birini kendi içine çekeceğinden kolay bir ayrışma sağlayacaktır. Organik maddelerin özütlenerek ayrılmasında genel olarak tercih edilen maddeler organik maddelerdir. Bunlara örnek olarak asetonları, karbon tetraklorürü, eter ve bazı alkolleri ve bazı sıvı yağları kullanabiliriz.
Diğer bir örneğimiz iyot su karışımından iyodu ayırma işlemidir. Suda çözünmüş olarak bulunan iyodu ayırmak için önce karışım bir ayırma hunisine konur ve daha sonra üzerine karbon tetraklorür eklenir. Çünkü karbon tetraklorür hem suyla karışmaz hem de iyotla karışarak sudan ayrılmasını sağlar. Daha sonra da ayırma hunisinin tıpası kapatılarak iyice çalkalanır. Bu sırada iyot karbon tetraklorürün içine karışarak sudan ayrılmış olur. Suyun yoğunluğu diğer karışımımızdan daha az olduğu için su yukarı çıkar ve ayırma işlemi sonucunda yukarıda su, aşağıdaki kapta ise iyot ve karbon tetraklorür kalmış olur. Son olarak da karışımdan karbon tetraklorürü uçurduğumuzda elimizde sadece iyot kalır ve ayırma işlemimizi tamamlamış oluruz. Şimdi de özütleme yönteminin kullanıldığı bir video izleyelim.
Diğer bir ayrıştırma yöntemi kristallendirmedir. Bu yöntemde maddelerin sıcaklıklara göre etkilenme ve değişmelerinden faydalanılır. Eğer aynı tür maddeler bu yöntemle ayrılırsa buna ayrımsal kristallendirme denir. Örneğin katı katı maddelerde. Ayrımsal sözcüğünü genellikle zaten aynı maddelerde olduğunda görüyoruz. Ayrımsal damıtmada olduğu gibi. Katı maddelerde genellikle sıcaklık ve çözünürlük doğru orantılıdır. Katı bir maddenin doygun çözeltisi soğumaya bırakıldığında katının çözünürlüğü azalır ve madde çökmeye başlar. Aşağıda çökmeyle oluşan maddeye de biz kristal adını vermekteyiz. Sonuç olarak sıcaklığın azalması ile katı kristaller oluşturarak maddenin çökelmesine kristallendirme adı verilir. Katı katı ayrımsal kristallendirmelerde en güzel örneklerden biri şeker ve tuzun ayrımsal kristallendirme örneğidir. Sodyum klorür yani tuz çözünürlüğü sıcaklığın artmasıyla ve azalmasıyla neredeyse hiç değişmeyen bir maddedir. Ona nazaran şekerin çözünürlüğü sıcaklık farkından oldukça etkilenmektedir. Bu iki katının da karışık olarak bulunduğu bir kabı ısıtmaya başladığınızda tuz sıcaklıktan hiç etkilenmeyecek ve çözünürlüğü değişmeyecektir. Fakat şeker çözünürlükten etkilenecek ve doygun bir çözelti haline gelmeye başlayacaktır. Daha sonra soğutma işlemini uyguladığınızda tuz yine sıcaklıktan etkilenmeyecek ve çözünürlüğü değişmeyecektir. Ama yine şeker etkilenecek ve soğuma uyguladığımızdan kristal kristal bir yapıya dönüşecektir. Bu sayede biri sıcaklıktan etkilenen, diğeri çok etkilenemeyen iki maddeyi çözünürlük farkı yardımıyla kristallendirme yöntemiyle ayırmış olmaktayız.
Diğer bir kristallendirme örneğimizde potasyum nitrat ve sodyum klorür bulunan bir sulu çözeltinin ayrılmasıdır. Grafikte de gördüğünüz gibi sodyum klorürün çözünürlüğü sıcaklıktan neredeyse hiç etkilenmezken potasyum nitrat tam aksine sıcaklıktan oldukça etkilenir. Bu sebeple sodyum klorür ve potasyum nitrat kristallendirme yöntemiyle ayrılmaya oldukça uygundur. Şekilde de gördüğünüz gibi çözeltimizi soğuttuğumuzda potasyum nitratlar kristalleşerek dibe çöker. Daha sonra süzerek potasyum nitratları ayırdığımızda elimizde içinde sadece sodyum klorür bulunan sulu çözeltimiz kalır. Sodyum klorürü de çözeltiyi ısıtarak suyun buharlaşmasını sağlayıp elde edebiliriz.
Bu bahsettiğimiz iki çözünürlük farkından yararlanarak uygulanan ayırma yönteminin de kullanıldığı en güzel örneklerden biri şeker yapımıdır. Şeker genellikle şeker pancarından ve şeker kamışından elde edilir. Biz şeker pancarından elde edilirken uygulanan aşamalardan bahsedeceğiz. İlk aşamalarda şekerini pancardan ayırmamız lazım. Bunda da özütleme yöntemini uygulayacağız. Ama pancarın şekerini daha rahat verebilmesi için yüzey alanını arttırmamız lazım. Bu yüzden olabilecek en küçük parçalara bölünür. Daha sonra videoda göreceğiniz üzere içi suyla dolu bir difüzyon makinesinin içine atılır. Pancar parçaları hareketlendirilmeye çalışılarak şekerini daha kolay verilmesi istenir. Artık şekerinden tamamen ayrılmış durumda bulunan şeker pancarlarından kalan posalar hayvan yemi üretiminde kullanılmaktadır. Şimdi sırada oluşan şekerli su karışımını ayırmak vardır. Bir bardak şekerli suyunuz olsaydı bunu buharlaştırarak ayırmayı düşünebilirdiniz. Ya tonlarca suyunuz varsa? İşte böyle bir durumda buharlaştırma yöntemini kullanmak hem çok maliyetli hem de çok meşakkatli olacaktır. İşte bu duruma en güzel alternatif olan kristallendirme yöntemi kullanılır. Şeker ve tuzun ayrımsal kristallendirmesinde bahsettiğimiz gibi önce sıcaklık arttırılır ve bundan etkilenen şeker doygun bir çözelti haline gelmeye başlar. Daha sonra soğutulur ve bu sayede kristal kristal bir yapıya, bizim bildiğimiz toz şeker yapısına ulaşmış olur. Bu yapının daha sonra küçük parçalara ayrıştırılmasıyla pudra şekeri ya da küp kalıplara basılmasıyla da küp şeker oluşturulmuş olur.
Pancarı dilimlemek şeker çıkarmayı kolaylaştırıyor. Ama şeker pancar soğukken elde edilemez. Pancarlar biraz ısınmak için bu devasa difüzörlere geliyorlar.
Bu fabrikada iki difüzörümüz var. Bir uçtan tatlı su, diğer uçtan da pancar yükleniyor.
Difüzörün içinde iki büyük vida var. Bunların üzerinde yer alan sepetler pancarları bir yöne doğru hareket ettirirken 72 derece sıcaklığındaki su ters yönden geliyor. 90 dakikada şekerin neredeyse %90'ı çıkmış oluyor.
Bunu devasa bir demlik gibi düşünebilirsiniz. Poşet çayı kupanın içine birkaç kez sokup çıkarmak gibi difüzör maksimum oranda şeker çıkarır.
Şekeri çıkarılan pancarlar atılmıyor. %99'u hayvan yemi gibi ürünlerin yapımında kullanılacak. Bu temiz solüsyon hala sadece %17 şeker oranına sahip ve yeterince tatlı değil. O yüzden fazla suyu buharlaştırmak için 130 derecede kaynatılıyor.
Kaynatıldıktan sonra geride kalan şeker şurubu içine koyduğunuz her şeyi tatlandırabilir.
İlk sorumuz. Yukarıdaki karışımlardan hangileri karışanların sudaki çözünürlük farkından yararlanılarak ayrıştırılabilir? 1. Kum tuz karışımı. Tuz suda çözünürken kum çözünmez ve bu sayede ayrıştırılabilirler. Şeker sofra tuzu karışımı. Kristallendirme yöntemiyle ayrıştırılabilir olduğundan bu da doğrudur. 3. Kum odun talaşı karışımı yüzdürme yöntemiyle ayrıştırılır. Yanlıştır. Cevap 1-2 C seçeneği. Aşağıdaki ayırma işlemlerinden hangisi ekstraksiyon özütleme yöntemiyle yapılamaz? Bitkilerden yağ eldesi yapılabilir. Söğüt ağacından aspirin ham maddesini elde edilmesi yapılabilir. Kirli havadaki toz, zehirli gaz ve dumanın makinelerle çekilmesi bu da olur. Tuzlu peynirin tuzunun ayrıştırılması bu da olur. Şeker sofra tuzu karışımının ayrıştırılması kristallendirilme yöntemiyle yapılacağından bu olmaz. Cevap Edirne.